Merhaba, ben Yusuf Ocak. bin dokuz yüz seksen altı Gebze doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Bankamızda yolculuğum iki bin yedi yılında işin mutfağında çağrı merkezinde başladı. Çağrı merkezinde müşteri temsilcisi olarak işe başladım. Burada çok keyifli ve başarılı üç buçuk yıl geçirdim. Çağrı merkezinin bankacılığa başlangıç için çok önemli bir yer olduğunu belirtmek isterim. Bankacılığın temeli sayılabilecek satış, iletişim, sabır, hız gibi birçok yetkinliğimi çağrı merkezinde kazandım. iki bin on bir yılında kariyerim açısından daha hızlı yol alabileceğimi düşündüğüm bir alanı tercih ederek şubeye geçmeye karar verdim. Merkez şubede portföy yardımcısı olarak göreve başladım. Devamında aynı şubede O B portföy, ticari portföy ve şube müdürlüğü yapma fırsatı yakaladım. Kendi şubeme ticari şube müdürü olarak atanmam büyük bir gururdu benim için. Bu gururu yaşamama sebep olan tüm yöneticilerime bu vesile ile tekrar teşekkür etmek isterim. Yöneticilikte bir hayalim vardı. Çalışanlarımın sabah işe gelirken yüzlerinin gülmesi, akşam eve giderken yüzlerinin gülmesi. Bunu şu yüzden önemsiyorum. Biz çalışanlar ailemizden daha fazla vakiti iş arkadaşlarımızla geçiriyoruz. İş hayatımızdaki başarı ve mutluluğumuz aile ve sosyal hayatımıza da doğrudan yansıyor. Biz çok güzel ve güçlü bir aileyiz. Güzel olan tarafımızı çalışma arkadaşlarımızdan, güçlü olan tarafımızı ise müşterilerimizden alıyoruz. Farklı olmak istiyorsanız işinize olan heyecanınızı her daim diri tutmalısınız. İç ve dış müşterilere karşı yeni fikirler ortaya koymalısınız. Alternatifler üretmelisiniz. Güçlü ve cesur kararlar almalısınız. Bilginin gücüne inanmalısınız. Yenilikçi olup değişimlere ayak uydurmalısınız. Başarıyı daimi kıldığınızda mutlaka karşılığını alıyorsunuz. Bankamız da bu anlamda bana göre çok başarılı. Çağrı merkezinde müşteri temsilcisi olarak göreve başlamış ve bankamızdaki kariyerine bölge müdürü olarak devam eden birisi olarak bunu söylüyorum. Bankamız kariyer olanaklarını tüm çalışanlarına şeffaf bir şekilde sunmaktadır. Bu anlamda oluşabilecek kariyer fırsatlarının her birimiz için her zaman var olacağını düşünerek bir sonraki göreve her zaman hazır olmalıyız. Kişisel hedefim ve çalışma arkadaşlarıma da kazandırmaya çalıştığım mottom, tüm müşterilerimizin gözünde akla gelen ilk bankacılar olmak. Her güne bu hedefi düşünerek uyanmaya devam edeceğim.